Herkese selamlar, saygılar. Ses yüksek, bu defa yüksek ses tonuyla konuşacağız, anlatacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Karadağ. Bilen yani Karadeniz Dağ Köpeği ilgisi olan arkadaşlar biliyor. Gerçek Safkan Karadeniz Dağ Köpekleriyle ilgili kafa yoran arkadaşlar biliyor. Karadağ tüyünü attı. Şimdi bir ay içinde komple tüy oranı komple artacak. Çok güzel bir safkan. Karadeniz Dağ Köpeklerinde hemen fiziki standartlarla ilgili biraz bilgi vereyim. Renk olarak ana renk budur. Antrastik gri. Kafa kısmı siyah. Kafa kısmı siyah olmakla birlikte vücudun diğer kısımlarında gölgeli grilikler, farklı farklı siyahlıklar oluyor. Yani kafa siyahken vücudun diğer kısımları da böyle aynı renk kombinasyonunda olmuyor arkadaşlar. Gel kızım gel. Şu anda yüklü. Doğumuna da bir ay kalmadı. Bununla birlikte devamlı bahsediyorum. Sürüde, dağda, taşta çalışan köpeklerin fiziki orantılarından bahsediyoruz. Bu orantıya bir örnek vermek istiyorum. Bu sadece Karadeniz Dağ Köpeği standartıyla alakalı değil. Bütün yerli iyi çalışan köpeklerin genel standartı, fiziki standartı, Cigado'nun yüksekliğiyle boyu omuzdan son kuyruk sokumunun olduğu yere kadar olan bir orantıdan bahsedeceğim. Bu orantı, sal dediğimiz orantı, cigado dediğimiz orantıdan en fazla %15, %18 en fazla. Yani o da sınır, yani %15 ile %18 arasında olacak. Mesela cigado 80 santimse sırtından, omuzundan kuyruk sokumuna gelen aranın uzunluğu en fazla %15 fazla olması lazım. Yani bu da neye denk geliyor? Burası 80 ise salının uzunluğu 92 falan, 91'e mi denk geliyor Serdar? Yani ortalama 90 üstüne denk geliyor. Bu sadece Karadeniz dağ köpekleri için değil. Sürüde iyi performans gösterebilecek çoban köpekleri için de geçerli bir standart.
Gel bakalım, gel kızım. Bununla birlikte sadece kangallarda bahsettiğimiz diş yapısı değil, yerli çoban köpeklerinde bütün hepsinde olması gereken diş yapısı nedir? Ne öndeki dişler, bakın göstereyim arkadaşlar. Üstteki dişler ne öne çıkacak, ne alttaki dişler, onlar da ne öne çıkacak. Bu şekilde oturması gerekiyor dişlerin arkadaşlar. Bu sadece bir ırka, yani sadece işte Akbaş'a, bütün Anadolu'da üst seviye çalışan köpeklerin diş yapısı gerçeğidir bu. Yani sadece kangalın şu dişi şöyle olacak, kangalın sadece arka ayaklarında büküm böyle olacak, öyle bir şey yok. İyi sürüde iyi çalışan köpeklerin genel ortalaması budur arkadaşlar. Ha, bunun farklılığı ne? Karadeniz dağ köpeğini ayırırsak, Karadeniz dağ köpekleri diğerlerine göre tüy oranı çok daha fazla, diğerlerine göre yağmurdan etkilenme oranı çok az, diğerlerine göre yüksek rakımları iş gücü olarak çalışma potansiyeli daha fazla. Yani tüyünden devamlı bahsediyorum. Şu anda tam tüyünü yapmadı. Bu sene yağışların az olması, havaların ani ısınması, ani soğuması köpeklerin mevsimsel geçişlerinin zamanını daralttı veya uzattı. Bir anormallik oldu. Onun için şu anda Karadağ bu dönemde tüyü düzeltmesi lazımdı. Tam tüyü düzeltmedi. 10 gün önce pis tüyü attı. Koyun yapağı şeyler çıktı Serdar. Böyle avuç avuç yapağlar çıktı. İleride de var, onu da gösterebilirim.
Keçeleşti mi hocam?
Mesela şurada bir kısım var. Bak bunlar at. Şunlar mesela, bak bunlar da. Ha, bu böyleydi hepsi, her yer. Her yer böyleydi. Görüyor musun?
Hı hı.
Gördün mü?
Evet.
Karadağ müthiş bir damızlık. Bununla birlikte göz rengi farklılıklar gösterebiliyor. Yani sabit tek göz rengine bağlı kalmıyoruz. Nasıl renk kombinasyonu farklı olmasıyla birlikte gözlerinin rengi de Karadeniz dağ köpeklerinde renk farklılığı çok. Yani siyah yakından, kestaneden, fındık kahverengisinden, elasından, sarısından farklı farklı renklerde olabiliyor. Ama ana renk bu antrastik gri. Kafa kısmı belirgin şekilde koyu siyah, vücut farklı farklı gölgeli. Bu tüy yaptığı zaman burada şu omuzunun kısmında sanki bir yele varmış gibi bir farklı bir post oluyor Serdar. Anladın mı? Şura zaten bir ay sonra göstereceğim. Farklı oluyor.
Bak burada farklılıklar geliyor, renk değişiyor. Buradan kuyruğa kadar farklı bir renk. Yani bir Karadeniz dağ köpeğinde ana renklerde en az 8-10 tane renk, farklı farklı renk sayabiliyorum. Yani burada kahverengi tonu var, siyah tonu var, gri tonu var, beyaza yakın ton var, kızılı anımsatan ton var şu üst kısmında. Müthiş bir fiziğe sahip. Parmak araları %100 kesinlikle tüylü oluyor. Göstereyim şuralar. Bakın bunlar 4-5 santime kadar gidecek tüy oranı var. Paça olayını ben dedim 12 sene önce. Paça olmak zorunda. Bak şu arkadan göğüs kısmından başlayan tüylerin topuğun sonuna kadar inmesi gerekiyor. Serdar, görüyor musun?
Evet.
Arkaya bakalım.
Bu neyi sağlıyor hocam? Süzülmeyi mi?
Bu tabii süzülmeyi sağlıyor. Bu da ayrıca bir koruma. Yani hayır hayır kızım, hayır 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 hayır. Olduğu gibi bütün çoban köpek, bir de çoban köpeklerinde sadece Karadeniz dağ köpeğinde değil. Bak kuyruk sokumunu görüyor musun? Sadece tüy değil. Elimde kavrama şansım yok bak.
Evet.
Bu yerli olan bütün köpeklerde olmak zorunda. Bu yoksa bu köpeğe yerli demiyoruz. Nasıl bir kangala ne kadar kafası, gözü, burnu, ağzı kangala benzerse benzesin. Postunda sıkıntı görüyoruz. Nasıl ona kangal demiyorsak, aynı kuyruk sokumu inceyse, dal gibiyse bir köpeğin ona bırak kangal demeyi, çoban köpeği bile demiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu topraklarda o postlu sıkıntılı köpeklerin çalışma ihtimali yoktur. Çalışmamıştır. Kesinlikle bir yabancı kan girmiştir. Şimdi bir tane de size bir yavru göstereceğim. O da tüyünü yeni yapıyor. Gel gel. Onu göstereceğim. Sen gene dikkatli ol Serdar. Serdar Hocam. Bak aynı şekilde yakından baktığın zaman arka tüyler ta aşağı kadar uzanıyor. Kalın. Bak şu dediğim renk ayrımına bak. Şu kısmında bak, bunda bariz belli oluyor. Açık olduğu için şurada farklı bir yele gibi bir farklı bir renk var. Biraz daha sertimsi bir renk var. Bu Karadeniz dağ köpeklerinin %95'inde oluyor. Gel. Gel, gel, gel. Bak şimdi ben gitmeye çalışıyorum. Zincirle önümü kapatıyor. Bakayım yapacak mı? Bu tarafa gidelim, gel. Bak.
Muhteşem bir diş yapısına sahip. Daha yavru bir yaşında. 3 yaşına gidiyor. Yani şu orantıyı sadece Karadeniz dağ köpeklerinde değil, bütün yerli köpeklerde fiziği büyük olmasına rağmen şu orantı, şu dinamizm, şu hızlılık olacak abi. Hantal bir çoban, hantal bir çoban yani böyle lap lap olmaz. Ne kadar büyük olursa olsun gene hızından, çevikliğinden bir şey kaybetmez. Biraz temkinli olmak lazım diyorum. Temkinli olmak lazım. Niye? Çünkü adamcılığı çok fazla. Mesela sen aylardan beri geliyorsun hala alışma olayı sıkıntı. Evet. Yavrum, ha. Bu da Karadeniz dağ renk, farklı renklere kombinasyonlarına gösterecek bir örnek. Mesela ala. Yavruyken çok daha bariz alaydı. Beyazlık var. Maskesinde beyaz bir burundan alın üstüne kadar gelen bir beyazlık var. Şuraya bak, bu da tüy yeni yapıyor. Bak görüyor musun? Bir ay sonra bu da çok farklı olacak. Oğlum gezelim mi? Gel bakalım gel. Öyle basit değil bu da. Baba. Tamam, geç şu tarafa. Şuraya bak, nazar değmesin maşallah. Tamam. Yani bu emsalsiz. Bu Karadeniz dağ köpeğini gösterebileceğimiz en üst seviye, çok üst seviye bir örnek. Bakın ayak kalınlıkları normal. Bunlar bir de şöyle bir şey var. Karadeniz dağ köpeklerinde başta erkekler olmak üzere ayak kalınlıkları normal köpekten daha çok daha kalın. Yani şunu örnek göstermek isteyeceğim ama tutmam lazım. Biraz sert Serdar'a. Serdar.
Evet hocam.
Bak şimdi. Biraz yanaş yanaş tutuyorum sen yanaş. Düşün ben 90 kiloya yakınım. Bu da hemen hemen benim kilom. Tamam. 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 Tamam hayır. Daha yavru. Evet. Bu yürüyüşü çeksin.
Geç geç. Gel. Hadi yürü. Hayır. Bir de mesela diğer ırklara nazaran bunlarda erkeklerin fiziği diğer ırklara nazaran dişiyle erkeği ayırdığın zaman daha büyük. Yani kangalla dişi kangal, dişiyle erkek arasında çok büyük bir fark yok ama Karadeniz dağ köpekleri erkeklerinden çok daha büyük. Şimdi
Hocam bir de çulluyu istersen çekelim. Bağla hocam onu istersen.
gel. Gel. Şimdi gel. Bir örnek göstereceğim. Gel hocam gel. Oğlum bu taraf. Bir de Serdar'ın dediği gibi attığı şeyi görüyor musun? Bak bunda.
Evet, koyun gibi.
Yani bunu normalde bir ay, 1,5 ay önce atması lazım. Anladın mı? Bu mevsimde bu da gel. Bu da çok üst seviye bir çok üst seviye safkan bir Karadeniz dağ köpeği. Yaşlı. Dediğim gibi bunların genel olarak karakteristik özelliklerinde adamcılıkları çok fazla arkadaşlar. Yani öyle ben bunu kolay kolay hemen ekmekle etle aldatırım, öyle bir şey yok. Bunlar çok iş başa düşünce çok tehlikeli. Aynı buna da bakalım. Bak bu da tüyünü daha yenilemesine rağmen aynı şekilde bak. Paçalar bariz bir şekilde çok belirgin şekilde topuğun en kısmına kadar alta kadar gidiyor. Arkalara bak Serdar, belli olmuyor ama bak. Ay dur kızım dur.
Gel bak şuna bak. Gel. Elimi sıktıracaksın kızım. Bak getir. Detaylı göstereyim. Şu Serdar bak görüyor musun? Gördün mü? Bu 10 santim 15 santime kadar çıkıyor. Şu anda en az 5-6 santim en az bak şu. Gördün mü? Bir de tüy yenilemesine rağmen. Bak bunda da var. Bu da ana renk. Antrastik gri. Bak burada da şu gölgelenmeyi görüyor musun Serdar? Şuradan bir böyle farklı bir post yapısı geliyor.
Evet.
Sanki takma gibi.
Yele.
Bunların %95'inde bu yele farklı bir boyun kısmındaki farklı bir post ve tüy kombinasyonu var. Bununla birlikte renk farklılığı da var. Bak bunda şu kısım bak siyah. Bak gördün mü Serdar? Bu omuzu sanki omuza